Cansu ve Canerin dünyasından herkese hayırlı akşamlar diliyorum canım Türkiye'm. Ben bugün Kaya önündeyim. Burada girmediğimiz çıkmadığımız yer kalmadı. Şimdi plastikçiye geldik. Hatta şöyle göstereyim. Buradan teyzem bir şeyler alıyor. Aynı zamanda ben dedim anneme tamam anne gelelim birlikte. Hani kardeşimin de ceyiz alışverişi vardı. Onu da ben görmek istedim birkaç tanesi onaylamak için. Benden fikir istiyordu kardeşim sağ olsun. Böyle derken burada yoğun bir halk ilgisi var. Anlatamam size. Adım atamıyorum. Video çekeyim diyorum. Yok çekme diyor ama arabamın üzerinden boşuyorlar böyle. Şimdi burada çok tatlı bir hanımefendi var. Hemen kameraya çekip onu çevirip size onu göstereceğim. Hanımefendi isminiz nedir? Efendim?
Sare Özmen.
Sare Özmen. Nasılsınız Sare Hanım? Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Nasıl arabamı nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel.
Bu elektrikli. 3 kişilik araba. Yani çok memnunum. Yol 2 TL'ye 60 kilometre yol gidiyor. Ve çok tasarruflu bir araba. Böyle bir arabayı hiç düşünür müydünüz? Değil mi ya? Bütün kadınlar aynı şeyi söylüyor. Nasıl düşünmem diyorlar. Hem de sizi böylelikle çekmiş olayım. Arabamdan hatıra kalsın size, olur mu? Kanalıma abone olun. Allah nasip ederse bu videoyu da yayınlayacağım zaten. Arabanın içerisine bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Heh.
Ne söyleyeyim ben?
Merhaba beyefendi, sizin isminiz nedir?
Annem olur, Seydi ben.
<laughs> Anneniz Seydi Özmen.
Seydi Özmen, evet.
Aç bakalım, kapıya bindi mi?
Evet, ben de biniyorum.
<laughs> Bin bin. Koltuğu geriye çekebilirsiniz biraz.
Güzelmiş.
Ay teşekkür ederim, çok sağ olun, Allah razı olsun.
Çok değişik bir araba. İlk defa Antep'te görüyoruz.
Zaten ben bir ilkim. Bu araba ilk şu anda Gaziantep'te tek bende var. Elektrikli bu araba.
Gezmesi güzel ama.
Çok güzel. 2 günde bir şarj ediyorum. Bazen hiç 3 gün oluyor. Gideceğim mesafeye bağlı.
Değişik, ilk defa gördüm ben.
Evet teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
İyi bakalım. Allah size nasip etsin inşallah. Böyle güzel hayranlarımız var. Allah sizden razı olsun. O zaman ne diyelim? Kanalıma abone olur musunuz?
Oluruz tabii ki.
Tamam. O zaman şey yapalım mı? Şöyle bir kanalıma abone olun. Cansu ve Canerin Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyin diyebilir misiniz?
Cansu ve Canerin dünyasına abone olun. Unutmayın lütfen.
<laughs> Teşekkürler. Allah'a emanetsiniz.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Ha, ben de benim küçük Caner'im.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Tabii bunların hepsini böyle parça parça ekleme yapacağım Allah nasip ederse.
Cansu ve Canerin Dünyası'na hayırlı günler canım Türkiye. Bugün sizlerle oyuncak aldık. Kaan'la su silahı aldık.
Evet, anneannesinin verdi, dedesinin verdiği bayram harçlıkları Caner yine harcadı ve su silahı aldı. Caner'cim de şu anda biz burada Fatih Oyuncak'tayız. Fatih Oyuncak'tayız. Biz şöyle göstermek istiyorum. Biz neredeyiz? Öğretmen evinin karşısındayız. Aynı zamanda Atlas Mavi Atlas'a gelmiştik çerçevelerimi vermek için. Şöyle dükkanı tamamen çekelim. Aynı zamanda reklamını da yapalım biz. Burada çok mükemmel oyuncaklar var. Çok uygun fiyatlarda. Herkese tavsiye ediyorum. Bu arada çocuklara da birer ikisine de su oyuncağı aldık. Su sıkacağı, silah aldık. Bakayım sen silahlarını göster bir bana anneciğim.
Bakın bakın göster.
Bakayım. Oo, çok güzel. Hadi gel bir de içeriye şöyle selam verelim. Gel bakalım. Heh, gel bir de selam verelim. Merhaba. Selam vermek ister misiniz? Oyuncakları aldık. Sizden bir selam verin artık biz isterseniz. <laughs> Cansu ve Caner'in dünyasına abone olursanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda bu çekim Allah nasip ederse akşam paylaşırım inşallah. Şöyle mağazanın da iç kısmını çekelim. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oyuncaklar var burada ve inanın bin bir çeşit su silahı istedim. Bana 5-6 çeşit su silahı gösterdiler ve hepsinin fiyatları birbirinden uygun, onu söyleyebilirim. Fiyatlar yönünden de çok güzel fiyatlarınız.
Herkesi Fatih Oyuncak'a bekleriz.
İnşallah Allah'a emanet olun diyoruz. Hadi Caner'cim gidelim. Anneannen arabada bizi bekliyor. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler diyorum. Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın.
Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Beğenmeyi
<laughs> Görüşürüz. Hadi gel Caner, anneannen arabada. Evet, şu anda çocuklara oyuncak da aldık. Anneannemiz de arabada, anneannemize gidiyoruz. Bu arada durduruldum. Arabamı görmek isteyen, kapıyı aç diyen isteyen görmelisiniz. Geç kaldım. Hemen Volkan beni arıyor. Neredesin diyor. Yine şöyle arabamızı gösterelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi öğretmen evinin olduğu taraftayız. Kırkayak Parkı tarafındayız biz burada. Şöyle güzel bir çekim yapalım istiyorum. Evet. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Kaan bana bak anneciğim.
Görüşmek üzere.
Kaan.
Görüşmek üzere.
Evet canlar, şu anda yoldayız, eve gidiyoruz. Kaan burada. Sağ olsun kurstan arkadaşımız var arka tarafta. <laughs> Teyzem. Teyze hiç boşuna kaçma. <laughs> Annem burada. Merhaba anneciğim, nasılsın?
Elhamdülillah.
<laughs> Ne var ne yok anneciğim?
Bizim arabaya benzemiyor ama Allah elinden almasın, daha güzellerine nasip etsin.
Amin amin amin.
Evet, evet.
Arabaya böyle biz iki yetişkin şöyle yapalım. İki yetişkin.
Evet, çok güzel oldu. 3 yetişkin olduk.
Ha, üç yetişkiniz. Bir de ben.
Evet.
İki de çocuk var. Elhamdülillah arabadayız biz şu anda. Güzel bir şekilde evimize gidiyoruz. Melike'nin hazırlıkları vardı. Onlara baktık. Biraz onları gezdik. Onlar ne var ne yok onlara baktık. Güzel geçti elhamdülillah günümüz. Böyle bütün videolar parça parça oldu. Hepsini birleştireceğiz inşallah Allah nasip ederse.
İnşallah.
O zaman şimdiden kapatalım. Görüşmek üzere diyorum.
Evet.
Şu anda videoyu açtım. Annem videoyu tutacak. Anneciğim videomu tut tatlım.
Merhaba. Çekime devam ediyoruz. Bugün çekimlere doyamadım. Dedim dışarı çıkmışken anneme takıldım ben bugün biraz. Annemin işleri vardı. Anne dedim ben çekim yapayım dedim. Anne sana dedim böyle şoförlük yapıyorum dedim ama annem diyor ki sen video çekmek için geliyorsun, ben senin benim arabam yok mu kızım diyor. Dedim anne lütfen benim arabamdan gidelim dedim ama gerçekten yoğun bir halk ilgisiyle karşılaşıyoruz.
Gidiyor mu Caner? Evet.
Bırakıyorum.
Burası Kalyon Kavşağı.
Hayır. İki oldu.
Tamam hadi at.
Belki
İki.
Sakın atma.
yurt içinden ve yurt dışından seyreden seyircilerimiz olabilir. Tanıtalım.
Yok,
Evet. Kalyon Kavşağımız. Evet. Çok güzel. Şimdi buradan birazdan ışıklar yanacak. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı ışıklandırma. Çok güzel.
Evet.
Yoğun bir trafik var.
Ben yapmadım. Bakma.
Şşt, susun, çekimdeyiz millet. Atma.
Yine kalktı.
Evet hareket ediyoruz. Hadi Kaan camımızı aç anneciğim.
Mama.
Evet. Yani ilk çocukla arabada gitmek nasıl bir duygu diyorum anneme. Ya kızım diyor sen tek sen diyor gidelim ama çocuklardan arabada binmek istemiyorum. Çocuklar hiç durmuyor diyor. Hani hakikaten de öyle, çocukların benim biraz onun bir sıkıntısı var ama ne yapayım.
Biraz çevreyi de alıyorum.
Allah tabii tabii.
Gaziantep'i özleyenler için.
Ay evet. Asiye anne Almanya'dan.
Değirmiçem Mahallesi'ne girdik.
Şuradan ara sokağa gireyim diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Trafik nasıl bilmiyorum ama inşallah sokak yoğun değildir. Evet değil.
Evet. Burada özel kolej olan okullarımız var.
Anneciğim.
Şöyle.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed sallallahu, ya Allah, ya Allah.
Evet, bak.
Birazdan da ilahiler şey.
Seni söyleten Rabbime kurban olurum ben.
La illallah, ya Resulallah.
Nasıl çok
Burası pazartesi pazarımız.
Caner annem video çekiyor. Şu anda pazarımız yok.
Şimdi nereye
Evet.
Çünkü bugün günlerden cuma.
ayakları?
Cuma pazarı Sarıgüllük'te.
Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi.
Burada anne Volkan görüyorsun.
Burası çocukçumuz.
Volkan anne bizi sizin kapının önünde bekliyor.
Tamam.
Neredesin diyor. Hector vlog hadi.
Esin ceyizimiz benim arkadaşlar.
Evet.
Bir günde onlara uğrayacağız.
Olur anne, oradan da çekim yapalım.
Evet, evet.
Onun da istiyor da ondan.
Evet.
Arada gidip çaylarını içiyordum. Şu ara gidemiyorum.
<laughs> Oğlum evin yolunu zor buluyorum yoğunluktan da.
Evet, evet.
Volkan gelmemiş galiba.
Rabbim herkese de nasip etsin.
Amin.
Evet ve geldik. Burası bizim evimiz.
Anne Volkan nerede? Gelmemiş. Yok göremiyorum. Şuraya geçelim.
Aa gelmiş.
Ha gelmiş. Gel gel kameraya al Volkan gel.
Evet, işte burası.
Vay babam gelmiş.
Sevgili damadımız.
Enişte gelmiş.
Evet.
Evet, karşıda.
Gel enişte gel enişte.
Ben <laughs> enişte gel diyor.
Yeni bir tarz yapmış kendine sevgili damadımız.
Evet. Şunlar yapma.
Evet.
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz.
Merhaba enişteler.
Dur anneciğim dur. Ha.
Evet.
Volkan annem diyor ki yeni bir tarz yapmış Volkan kendisine diyor. Saçlarını söylüyor.
Eyvallah, sağ olun.
Evet. Hadi çok güzel oldu.
Volkan bu tarafa doğru gel de inişlerimizi çekelim. Ha? O zaman el sallayalım o zaman hadi buradan.
Evet, tamam.
Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın.
Cansu Dünyası'na abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
Ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.